Evet arkadaşlar, onuncu sorumuz bir kaldıraç sorusu. Beraber inceleyelim. Görselde yer alan kaldıraçlar dengededir. Yüklerin büyüklüklerinin sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Hemen bir çözümleme yapıyoruz beraber. Evet, destek noktasına göre işlem yapıyoruz. P bir çarpı destek noktasına kadar kaç kutucuğumuz var sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eşittir. P iki çarpı destek noktasına kadar kaç kutucuğumuz var? bir, iki. Sadeleştirme işlemimizi yapıyoruz. Her tarafı ikiye bölüyoruz. üç tane P bir eşittir P iki. Yani burada biz P bire bir der isek P iki üç olmuş olur. Bu durumda P iki P birin üç katı, yani P iki büyüktür P bir olmuş olur. Bu birinci işlemimiz. İkinciye bakıyoruz. Destek noktasına göre işlem yapıyoruz. P iki çarpı dört eşittir P üç çarpı dört. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? P iki burada eşittir P üçe. Her biri dört birim olduğu için dörtleri sadeleştirdik. P iki eşittir P üç dedik. O zaman P üç de P iki eşit olduğuna göre aşağıdaki eşitlikte yerine yazıyoruz. Eşitlikte. Evet. Baktığımız zaman bu eşitliği veren bize D şıkkı olmuş oluyor.